Dikkat, dikkat! Sevgili Aşağı Argit sakinleri, Muradiye İlçe Sağlık Müdürlüğü'nden Covid-19 aşısı için gelmiş bulunmaktayız. Taziye evinde aşı yapıyoruz. Hiç aşı olmamışlar, birinci aşıdan 21 gün geçenler ve iki doz Sinovac olanlar, lütfen taziye evine geliniz. Dikkat!
Gelê gundiyan, gelê cîranan, rehmet dayê bavê we bît, Xwedê ji we razî bît. Aşı ekîbî hatiye gundê, ewê ku aşî nebiye, wayê xwe birinci aşî biye, ikinci aşiyê bila bihêne taziye eviyê, aşiya xwe bibin, Xwedê ji we razî bît înşallah. Aşı ekîbî hatiye, beklemiş we dikin.
Bravo, bravo, canlı dokanda. Kopenu.
Ya xwe naçe, xwe işte ne doktor be.
Oldu, BioNTech aşımı yaptım. Herkese aşı olmaya davet ediyorum. Çok sevdiğimiz insanlar kayboldu. Bir daha hiç kimse kaybolmasını kaybetmek de istemiyoruz. Herkese aşı olmaya davet ediyoruz.
Zafer, soy ismim Arpa. Birinci doz aşımı olmuştum. Bu ikinci doz aşımı oldum. Ha, faydası var mı? Vardır. Yani herkese de tavsiye ederiz. Gelip olmaları daha iyi olur. Yani bu hastalık gerçekten de ciddi bir hastalık. Sadece kendini tek değil, herkesi düşünmek lazım yani. Sadece bir kendi tek değil, çoluk çocuğunu, herkesi, milleti, insanları. Bugün bir hastalık bu sefer yakaladığın zaman bir sürü kişiye zarar vermiş olursun. Çıkıp gezdiği zaman. Özellikle hasta olan insanlara tek bir tavsiyemiz var. Dışarıya çıkmamaları gerekiyor. Karantinada kalmaları gerekiyor. İnsanlara da zarar vermemeleri gerekiyor. Yani bu yönden de çok zarar veriyorlar, geziyorlar. Ama bu yüzden de arkadaşlarımız zarar gördü mü gördü. Çıkıp dolaştıklarından dolayı biz bir arkadaşımızı da, güvenlik arkadaşımızı da batıda da kaybettik bu yüzden. Yaşlı bir amcamızın yüzünden.
Yani o yüzden de herkese tek bir tavsiyemiz var. Çıkmamalarını gerçekten de hani ricada bulunuyoruz. Kimse çıkmasın. Hasta olduğu zaman da özellikle çıkmaması gerekir. Bir 10 gün içeride yani bir dursun yani. O yüzden de insanlara da zarar veriyor. Bu elini bulaştırdığı, yani nereye dokunsa onun yüzünde herkese de bulaşıyor. Herkes de bu yüzden de sıkıntı yaşıyor. Kronik rahatsızlığı olan da var. O yüzden de yani bu konuya da çok duyarlı olmaları gerekir. Ha, aşı yönünde de sıkıntı yok. Herkes de aşısını olsun. Ha, biz bugün de ikinci dozumuzu da olduk.